Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlıyı güçlendirme serimizin dördüncü bölümündeyiz. En son hatırlarsanız İtalya'nın içinden geçmiştik. Tek toprak kalmıştı kendisi. Ve o bölümde pek bir şey yapamamıştık. Ama bu bölümde artık yavaştan saldırılarımıza başlayacağız. Özellikle Avrupa'nın iç kısımlarına bayağı gireceğiz. Burada bir sürü savaş olmuş. Almanya, İsviçre birbirine girmiş falan. Biz de bu savaşa katılacağız. Neymiş lan? Avusturya Macaristan. Lan bu köy ülkesi gibi olmuş lan. Bu ne? Topraklara bak. Neyse şimdi amacım Avusturya değil, Avusturya ile değil. Biz bence İsviçre'yi alalım aga. Yani hangisi mantıklı bilmiyorum. Romanya zaten Rusya'nın içinden geçmiş İsveç'le beraber. Bence öyle uğraşmak yerine biz Avrupa'nın içlerine girelim. İsviçre'ye savaşımızı ilan edelim diyecektim. Evet, eylem sınırımız olmuş. O zaman mecbur tur atlayacağız. Aa, Ukrayna geldi lan. Tüm şeyleri tamamladık mı? Hedefleri ta- Bravo. <laughs> Kazandın. Hedefleri tamamlayarak düşmanları yenerek kampanyayı kazandınız. Bravo. Artık ülke topunu oyun alanında görebilirsin. Tamam kardeşim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Biz İsviçre'ye savaş ilan edecektik. İsviçre gel lan buraya. Senden de daha güçlüymüş İsviçre. Ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi aga. Normalde daha erken gelmesi lazımdı bu. Yani turun başında geliyordu yapılan diplomatik hareketler ama turun ortalarına geldi nedense. Neyse onu dert etmeyelim, biz İsviçre'ye saldıralım. Ordumuz iyi. Bir tane silah alak mı? Var mı zaten bizde bir tane silah? Şimdi bir asker daha ihtiyacımız. Bir iki asker daha alacağım senden. Şuradan alalım. Hemen on yedi bölgelik alana saldıralım. Ve iyi şans geldi. Tamam aga, bu maç bizde o zaman. Maç diyorum ya. O kadar alışmışım ki futbol maçlarına. Artık maç diyorum ya. Savaş. Düzelteyim. Bu arada e, tekrardan hatırlatayım. Kayıt sırasında sava- yani yaptığımız savaşlar çok sık donuyor. Ondan dolayı yaptığım savaşlar falan gözükmüyor. Videonun yarısı gidiyor yani, çöp oluyor. O yüzden arada sırada ekranı hareket ettireceğim böyle. Şu askeri vuralım. Bizim orada fena değil ha.
Ya adamın üç canı kaldı ya. Ya abi şu tank herkese vuruyor ya. O çok kıl bir şey. Yani bakıyorsunuz. Normalde atıyorum dört yüz canınız var. O tank size vuruyor ve üç yüz doksan sekiz canınız kalıyor. Size çok gıcık olmaz mı? Bence çok gıcık olur. Tamam. Bir tek İsviçre kaldı. O da biter zaten. Haydi be İsviçre. yüz otuz yedi tane savunma basmış hayvan herif. Ölmüyor ki bir türlü. Oğlum askerler bile İtalya'dan daha güçlü ya. Daha fazla canı var ya. İtalya o kadar rezil olmuş. Adamı o kadar rezil ettik biz. Oğlum bu adam Almanya'nın içinden geçmiş ama biz bunu nasıl alacağız şimdi? Neyse şu toprağı alalım biz. Bir tek İsviçre geliyor. Askerlerini öldürdük. O neresi toprak? Viyana'nın sınırındaki olan o toprağı içinden geçtik. Adamın askeri kalmadı. Şuna bak, adam kılıçla geliyor. Biz hangi devirdeyiz, sen neyle geliyorsun kardeşim ya? Adam hala kılıçla saldırıyor. Hayatta kalman zor senin. Bu arada gelen puanlar rastgele basıyorum. Yani daha çok cana basıyorum. Pek bir önemi yok çünkü. İt kadar güçlü olduğumuz için pek önemi kalmıyor. Abi bunda it kadar savunması var. yüz otuz beş ne ya? Hayvan herif. Adam yememiş içmemiş savunmaya basmış. Saldırısı yok ama yetmiş dört bence az. Normal şartlara göre az bence. Öyle artık ya. Çok az vuruyor bunun defans fazla olduğu için. Şuradan meyhaneye girip hemen şeye basalım. Can basalım. Tamam, dört yüz canı geçtik. Bundan sonra bize kim kafa tutabilir? Kim kafa tutabilir? beş garnizonlu toprak. Gir aga. Maksimum eylem sınır, sınırıymış. Tur atlayalım. Aha. Bir sen eksiktin değil mi? Aha gitti şimdi İsviçre ile müttefik oldu. Lan ikiniz bana saldırıp beni yemeye mi çalışıyorsunuz lan? Daha demin savaşıyordunuz, şimdi örgüt kurup beni mi yemeye çalışıyorsunuz? Oğlum it misin o ne? Oğlum bunlardan biriyle barış yapmazsam benim e, ne olacağımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Arzaga.
Ya baksana hayvan herif. on tane asker basmış ya. Neyse İsviçre sen S G. Almanya gel bakayım. Demek öyle ha. Sen İsviçre'yle ittifak kurup bana koymaya çalışıyorsun ha. Öyle olsun Almanya. Daha demin savaştığın İsviçre'yle şimdi beni tokatlamaya çalışıyor. Vay şerefsiz. Ee, İsviçre'den de gitti. Ne yapacaksın şimdi? Tek kişisin şu an. Viyana'yı koruyalım ya. O kadar ele geçirmişiz. Kaybetmeyelim yani. Almanya'nın o hasar ne öyle? Yani üç yüz altmış sekiz hasar nereden biriktirdin sen? İt herif. Defansa basmamış çok. Adam gitmiş hasar basmış. İt. Neyse. Hemen bu toprağı da alıp sonraki turda Almanya'yı tokat manyağı yapıyoruz arkadaşlar. Video yedi dakika olmuş şimdiden aga. Evet aga, ben kafa yiyeceğim. Yani daha demin seninle barıştım. Niye gelip yine savaş açıyorsun oğlum? Ne istiyorsun lan sen benden? Ya garip, garipsin. Manyaksın sen, manyak. Adam geliyor. Geçen tur barış, barıştık. Geliyor yine savaş açıyor ya. Ben böyle manyak görmedim aga. Neyse. Sana geleceğiz İsviçre. Şimdi Almanya savaşı ilan etti diye sana karışamıyorum. Şu Almanya halledeyim, senin icabına bakacağım ben. Evet. Almanya bitiyor. Ve Almanya bitti. Hemen şu toprağı da alalım. Gelmiş yine Almanya tüfeğiyle. Tüfek değil aslında, adam tabanca taşıyor. Tabanca ne oğlum ya? Yani o kadar kaç yılı bin dokuz yüz yılına gelmişizdir. Sen hala tabanca kullanıyorsun ya. Kaç yılındayız? bin sekiz yüz doksan yedideymişiz. Pek fark etmez. Sen niye hala tabanca kullanıyorsun yani? Ben bunu anlamış değilim. Ya bak on tane asker biriktirmiş hayvan herif. Ben burayı almasını bilirim aga. Ben burayı almasını bilirim.
Tankı vur aga. Aga ölmüyor hayvan tank. Tamam şimdi öldü. Oğlum şu askerleri öldürün ya. Askerleri öldürün. O zaman rahat rahata düşeriz. Tamam askerler bitti, sen ne yapacaksın? Uyudun. Ya gitsen şu İtalya'ya vursan tek atacaksın gerizekalı ya. Bir de kritik atmak için en böyle bu tabancanın hasar özelliği yok. Bu tabancanın kritik atma özelliği var aga. Yani Almanya kritik atsa savunması düşük olan birine yedi yüz elli falan vuruyor. Yani öyle bir çar olmuş adam. Abi gitti şimdi Ruslarla müttefik oldu. Lan sen beni mi yemeye çalışıyorsun? Ink. Merak etme zaten. Ee, neyse bir şey demeyeceğim. Bu kadar ülke olmuşsun. Seni zaten halledeceğim ben. Danimarka, İsveç'le falan da savaşa girmiş bu mal. Seni deşmeye geliyorum oğlum. Sen kimsin lan? Kötü şans geldi. Kime vuracak? Kime vuracak? Kime vurdu? Aa, askere vurdu. Asker üç yüz falan yedi. üç yüz elli falan. Oğlum Almanya'da hemen ölüyor ya. Defansı çok düşük adamın. Aha geldik asıl babaya. on dört tane asker biriktirmiş hayvanım be. Hayvan oğlu hayvan be. Deşeceğim oğlum seni şimdi. Asıl geldik babaya. Şarkı da tam böyle uyumlu olmamış mı? Şu an ses ne kadar geliyor bilmiyorum ama çalan şarkı cidden savaşta uyumlu. Haydi bak bir ölmek bilmediniz ya. Adamın kendinden çok askerleri zorluyor bizi. Ölmüyorlar. İt o kadar asker basmış ölmüyor. Askere vurdu gitti. Ya şurada İtalya'ya vursan tek atacaksın. En azından daha az hasar yemiş olacaksın. Sen gidiyorsun orada askere vuruyorsun işte. Bu yüzden N P C. Bunlar N P C ondan dedim. Affedersin de o ne? Ya bir bakayım dedim. yirmi iki tane asker ne oğlum? Bu da it yirmi dokuz tane basmış ya. İt misiniz oğlum siz? Hayvan oğlu hayvanlar.
Ve Almanya otuz altı canı varken otuz altı hasar yiyerek öldü. Tam da uyumlu oldu ha. Ya bu Avusturya Macaristan ne ayak ya? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Bir yerin, bir toprağında on altı, diğerinde de on altı, diğerinde on asker var. Ne ayak oğlum bu? Almanya, ben geliyorum Almanya. Sakin ol. Daha çok tokatlayacağım seni. Şu anda Avrupa'nın içine içine girdik. Yakında bu İsviçre'dir, Avusturya'dır, bunları da fethedeceğiz. Bunlar kalmayacak aga. Hepsini teker teker tokat manyağı yapacağız. Saat iki buçuk olmuş aga. Ben bu saatte video çekiyorum. Genelde zaten bu saatlerde video atıyorum ama işte ben de böyle bir garip birisiyim. Eylem sınırı dolmuş. Tur geçelim o zaman. Fransa ve İspanya müttefik olmuş. Bana ne? Alman İmparatorluğu bölgelerinizden birbirine saldırdı. Lan sen bana niye savaş ilan ediyorsun? Bak geldi bu da savaş ilan etti. Oğlum sen ne istiyorsun lan benden? Bak vallahi tokatlayacağım seni. İspanya'yı da tokatlayacağım, seni de tokatlayacağım. Siz, siz sadece durun aga. Ben tokatlayacağım sizi. Özellikle o İsviçre'yle başlayacağım. Bana kaç iki kere savaş ilan etti ya. Herhalde eski topraklarını geri almak istiyor. Uy, Almanya'ya tek attık lan. Zort. Zortingen Almanya. Abi yanlışlıkla kendi bölgeme saldırmaya çalıştım. Yani nasıl bir üstün zekalıktır. Yani daha doğrusu yanlışlıkla bastım. Gir butonu yerine saldıra bastım aga. <laughs> Şu anda tüm ülkelere saldırdığımız için herhalde çoğu ülke bizden nefret ediyor. Bu da belli oluyor. Bize it kadar savaş açıyor çoğu ülke. İsviçre iki kez açtı. İspanya falan da açtı. Merak etmeyin, hep, hepsini deşeceğim onların. Ve Almanya da öldü aga. Aha, bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Bir Rusya eksikti. Yeter be. Ne istiyorsunuz oğlum? Belçika bir de Almanya'da müttefik. Yok. Ortak müttefikler falan yazıyordu. Rusya Almanya'yla müttefik. Bana onlar savaş açtı. Öyle olsun Rusya. Öyle olsun kanka. Evet arkadaşlar, sırada da on dört garnizonluk bir yere daha dalıyoruz. Alıştık artık böyle savaşlara. Çünkü hep böyle yerler fethediyoruz yani. İsviçre'nin de böyle askerlerini yok ettik. İtalya'nın da böyle askerlerini yok ettik. Alıştık artık böyle savaşlara da. Bizim orduya baksana. Bir de adamın ordusuna bak.
Ne yapacağız? Tabii ki de değişeceğiz. Ben tanka vurayım, ne olur ne olmaz. Şimdi bir vurmaz tanka. O da gider sonra hasar atar. Canımız dört yüz yirmi dokuz iken dört yüz yirmi altıya falan düşer. Çok kıl oluyorum ona. Uyuz oluyorum. Hadi oğlum askerleri öldürün ya. O asker gitti tanka vurdu yani. Niye öldürmedin ki o askeri? İtalya. Ne diyeyim sana İtalya. Evet. Almanya kaldı. Son güçlü toprağı değerli. Başka asker basmamıştır. İt. Öyle artık sonunda. Bitti ya. Askerin var mı daha? İt. Dört tane var, o da sıkıntı yaratmaz bize. No problem. Aga bir sen eksiktin. Aa gel. Gel ta kanal tarihinin en büyük savaşı geliyor. Geliyor aga. yirmi altı kişisin, bize adam lazım sanki. Sanki sanki. İtalya'dan asker alalım. Hiç almamışız. Seni de soyacağım biraz. Karadağ. Oo bak askere bak. Ama iyi asker ya. Bırak ya birini. Kimi bırakak? Bırak şu ağacı. Şunu alırım aga. Her seferinde kritik atabilen bu askerimizin olması mükemmel. Gel bakayım. Aa Almanya'da çağırmış yanına. Lan ınk, sen niye geliyorsun lan? Beni yıkmak için müttefiklerini savaşa mı dahil ediyorsun? Ink Almanya'sı. Ben tanka vursam tek atar mıyım? Neyse riske atmayacağım. Şuna vuracağım. Bak atamıyormuşum. İyi ki de gidip on, o iki yüz canlık ite vurmamışım. Bu ne aga? yirmi iki tane asker basmış. Bu bize kukla gelirse iyi olur. Asker sayımız falan artar aga. Tabi öldürebilirsek. İt ölmüyor bir türlü. İtalya yine sonlarda, hep sonlara koyuyor İtalya oyun nedense. Haydi be. Tamam aga. O lazerli sıkıntıydı, öldü. Almanya uyudu. Az, o şey makineler kaldı, tanklar kaldı maalesef. Bana vurmadınız değil mi? Tank vurmuş bir tek. Ben de kim vurdu diyecektim. Bak yine ilaç bastı Almanya. Şuna bastı. seksen altı hasar var ya. Ne vursak ya? Ben şu tankları alacağım aga ya. Ölmüyor ki. Hayvan. iki yüz şey var ya. Öldü sonunda. Oğlum haydi ya. Sıkıldım artık, ölün. Ölün artık, sıkıldım. Karadağ sen niye gidip ona vurdun? Adamın dört canı vardı ya. Karadağ da sağlam vuruyor yani. Tamam, bir tek Lüksemburg'da Almanya kaldı.
Tamam aga, bizimkiler full medkitçi. Ben Almanya'da alacağım. Savunması daha düşük. Bakın seksen beş alıyor. Ben mesela Almanya bulunca seksen beş alıyorsa Lüksemburg otuz beş kırk falan alıyordur yani. O yüzden gittim Almanya'ya vurdum. Daha yararımız olur. Ya bunun yüz otuz beş savunması var. Ölmek bilmeyecek bu şimdi. Karadağ'da uyudu. Çok fazla hasar veriyordu kendisi. Lazer silahıyla. Öyle artık hayvan herif. Gitti askerimize vurdu. Bu bizi, askerlerimizi bitirecek ya. Evet, çok ölmemiş. Geliyor. Geliyor. Haydi öl artık. Öl artık ve öldü. Lüksemburg'un da içinden geçtik. Teslim olmak istiyorsun. Gel lan. Seninle birlikte o Almanya'yı var ya. O Almanya'yı var ya, o Almanya'yı. Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Ya ben böyle giderse çünkü video otuz beş dakika falan olur. Videoyu arada sırada kesmeye çalışıyorum. Olmuyor. Neyse. E, bu bölümde ne yaptık? Almanya'nın içine falan girdik. De, e, Almanya'nın müttefikleriyle kapıştık biraz. Onun dışında pek bir şey yapmadık. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. kırk aboneye geçtik. elli abone olmamıza çok az kaldı ya. Birkaç abone ya. Birkaç abone gelince elli abone olur. Umarım herkes abone olmuştur. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.